O erkeği gebertirim. Tamam tamam tamam. Burada mı? O köpek burada mı? İt oğlu it burada mı?
Is he here?
Ne güzel kız ya.
Not yet. Okay.
Benim hayal ettiğim.
Oh.
Kenara al, kenara al. Seni geberteceğim.
Go, Daddy!
Ah! G T A'daki en güzel, en tatlı görevlerinden bir tanesi.
Few moments later.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bu videoya. Arkadaşlar biz Lester'in ofisinde bulunuruz. Bir Lester'le bir görev yapmıştık. Daha önce videoda izleyebilirsiniz. Şimdi Teresa bizi arayacak. Teresa kim? Michael'in kızı. Şimdi bizi arayacak. Ah, aradı.
Hey, Sugar Plum.
Bak.
Daddy, I'm in trouble.
What is it? Money?
Bak.
Drugs?
Yardım istiyor.
Your mother.
There's this guy.
Babasını aramış, yardım istiyor.
He's been following me around. I think he's about to do something.
Bak bir, bir erkeklerin biri beni rahatsız ediyor diye.
Get ready for the
Bakın ben kabul ediyorum. Telefonda gördüğünüz gibi orta kısımda yeşilde tik, böyle bir tik işareti var. Kabul ediyorum.
Where are you?
Vinewood Plaza.
Hemen.
Okay, wait there.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Tamam kızım, geliyorum.
Oh, yeah. We'll talk.
Tamam tamam. Tamam kızım. Biliyor musunuz ben Teresa'nı biliyorsunuz. Daha önceden de anlatmıştım size. Gerçekten seviyorum. Hatta olsaydı ben Teresa ile de evlenirdim. Vallahi ya. Hemen Teresa'nın yanına geçelim. Teresa ne başına gelmiş ki babasını aramış. O erkeği gebertirim. Nasıl ya?
Oh, shit. Sorry.
Michael gibi adamın kızını rahatsız etmek ne demek ya? Bildiğiniz gibi Michael kendisi mafya. Gerçekten mafya. Teresa neredesin?
Hey, you selfish prick!
Teresa burada bulunuyor.
Daddy, come on, get in the car, let's go!
Tamam tamam tamam. Tamam kızım.
Let's go find him.
I last saw him around the corner.
Çok güzel ya.
Hawaiian Snow.
Çok tatlı kız. Nerede?
We're looking for a guy in a purple convertible.
Nerede?
I don't remember what make.
Gebertirim onu. Senin için gebertirim.
Okay, I'll keep an eye out.
Thanks, Daddy.
Hey, what are dads for, huh? I mean, other than...
Burada mı? Burada mı? O köpek burada mı? İt oğlu it burada mı?
Is he here?
Burada değil.
No, he's not around.
We should try that motel opposite the big construction site.
Burada değil kızım. Nereye gideceğiz? Heh, burada, burada, burada.
Where'd you meet this guy?
Başka bir adres verdi.
Uh, at a signing?
What are you signing? A pot petition? You better not be taking out credit like your brother.
Not credit.
Burada mı? O köpek burada mı?
You see him?
Burada bulunuyor mu?
I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza.
Ha, burada da değil mi? Kızım. Beni dolaştırıyorsun artık.
I, I was signing autographs at the expo.
Tamam, sorun değil. Senin için dolaşırım. Burada da değil.
We found this prick?
Ne güzel kız ya.
Not yet. Okay, uh, how about going around the corner and back up the hill past Crock-a-Hoop?
Benim hayal ettiğim kız. Tamam kızım. Hemen onu bulup gebertirim.
My baby girl's a celebrity with her very own stalker.
You finally made it, Dad.
Hiç merak etme.
You raise your kids in Rockford Hills. Ah! Purple car, that's him! Fuck, he's on to you!
Oh! Buldum.
Let's go!
Buldum.
Hey, what are you running for, pal? Let's talk!
Seriously, I didn't know she already had a sugar daddy.
Kenara al. Kenara al. Seni geberteceğim.
Go, Daddy!
Kenara al.
That's what being fucked in the ass feels like.
Benim kızımı sen rahatsız ediyorsun.
Fuck you, asshole!
Köpek.
Ha ha!
Köpek birisi ya. İt oğlu it. Geliyorum ya. Geliyorum.
Not so creepy when there's a grown man in the car.
I swear he was gonna do something, Dad.
Kahpe ya.
Yeah, well, now we're the ones who are gonna do something. All kinds of things.
Benim arabam da güçsüz ya. Tracy'nin arabasıyla.
Yeah, Dad! How you like that?
Baksana.
Hey, creepo!
Tank gibi ezip geçiyor.
I'm her father, not a sugar daddy.
You've raised a great kid, Mister Sucks.
Michael diyor ki
Very...
ben bunun babasıyım. Sugar daddy'si değilim.
He's out of the car!
I get it. I'm going. I'll never come back.
Senin kendi arabayla gelirim. Seni ezerim. Dur lan.
We're letting him go, right? He has to feel totally freaked
Kendi arabayla ezeceğim seni.
Yeah, I think you got the message.
out because...
What is this bullshit?
Don't kill me for loving her!
That, that ain't love, it's the internet.
Baksana.
You're a cyber creep.
Silahım da yok ya. Silahım bomboş.
Run, you little bastard!
Allah Allah. Silahlarım benim niye boş?
All the way out of town!
Al sana. Senin çakın mı? Çakın mı? Senin sikine bir tane elektrik bağlarım. Vay. Allah Allah. Baksana benim silahlarım niye boş ya? Sıfır hepsi. Allah Allah.
Elektrik silahım nerede? Burada. Bak bak bak. Ah! Merak etme. Bak bak. Sikinde ışık yanıyor. Siki aydınlattım. Aydınlattım, merak etme. Merak etme. Diyor ya. Bir adam var idi ya. Diyor ki telefonumun markası Türkiye'de bulunmuyor. yirmi iki bine aldım. O diyor merak etme. Teresa'cığım geldim. Kızım nasılsın kuzucuğum?
What happened, Daddy?
Guy had an accident. I'm sorry.
Hallettim. Hallettim. Mavi gözlüm.
I can't believe you did that!
What? We had to be sure.
Tamam tamam tamam.
I just wanted you to speak to him!
Mavi mavi masmavi.
This was infinitely more persuasive.
I never should have called you!
Hiç merak etme kızım.
Look, there's a lot of sickos out there. I couldn't take the chance.
I know there are sickos out there! My dad is one of them!
Ben bununla evlenseydim var ya.
Now grow up, baby. It's time you got serious with your life.
Baby. Baby eve dön.
Thanks, Daddy! Bye!
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
Bye. Ne güzel ya. Yani G T A'daki en güzel, en tatlı görevlerinden bir tanesi buydu. Arkadaşlar bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya like'lar da atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoyu da izleyin. Kesin çok ilginç görev olacak. Bu arada bunu söylemem gerekiyor. Daha önceki videolarımda bu yukarıda çıkacak sizin karşınıza ve yorumlar kısmında da yazmışım. Birkaç tane video oraya koyacağım. Yorumlar kısmına koyacağım. Çok kolay şekilde milyonlarca para kazanabilirsiniz. Mutlu günler ve sağlıklı günler dilerim size. Hoşça kalın. Bay bay.